إن في خلق السماوات والأرض واخت سبحانك فقنا عذاب النار. إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden aziz vatandaşlarımızın ruhuna birer Fatiha göndermek üzere mezarı başında anmayla e, anmaya geldik. on dokuz Ekim Muhtarlar Günü yıllar önce Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu kararla e, Muhtarlar Günü ilan edilmişti. Her yıl, geçtiğimiz yıllarda her yıl biz on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü bir sevinçle yad eder. E, o günü anlam ve önemine binaen e, çeşitli etkinlikler yapardık. Fakat hepimizce malum olan altı Şubat'ta yaşadığımız deprem nedeniyle maalesef acılarımız var. Ha, e, hayatını kaybetmiş e, binlerce vatandaşlarımız var. E, bu vesileyle altı Şubat depremlerinde hayatını kaybeden aziz vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Yine altı Şubat depremlerinde e, yaralı olarak kurtulan e, vatandaşlarımıza da Rabbimden acil şifalar diliyoruz. iki bin yirmi üçte kutladığımız bu on dokuz Ekim Muhtarlar Günümüz maalesef bizim için e, buruk geçiyor. Biz daha önce birkaç gün aldığı, önce aldığımız komite kararıyla biz resmi bir e, kutlama yapmama kararı aldık. Çünkü biz altı Şubat'ta yaşadığımız mahşer e, hala biz e, üzerimizden atmış değiliz. Çok büyük bir travma yaşıyoruz. Maalesef evlerimizi kaybettik, canlarımızı kaybettik. Bu vesileyle biz de muhtar arkadaşlarımızla on iki Şubat muhtarları olarak biz dedik ki biz depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı mezarı başında analım, e, onlara birer Fatiha gönderelim. E, muhtarlar günümüzü de sadece mezarı baş, mezar başında anmakla bitirelim dedik. Böyle bir karar aldık. Arkadaşlarımızla istişare yaptık. E, burada on iki Şubat muhtar arkadaşlarımızla beraberiz. Muhtar arkadaşlarımızla da sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Biz depremlerde e, muhtar şehitlerimiz de var. E, bizim on iki Şubat ilçemizde iki tane muhtarımız e, maalesef onlar da deprem şehidiydi. Biz bu vesileyle de e, vefat eden muhtarlarımıza yine sizlerin aracılığıyla e, Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına yine başsağlığı diliyoruz.